Gecenin ayazında üşüyorken ağaçlar, yürüyordum yalnız, elimde titreyen sigaram. Yollar meydan okuyorken adımlarıma, hışırtılar can veriyordu dalgınlığıma. Fikrimde heder oluyordu yer, gök ve soğuk. Bunalıyordu kanımla ateş alan gömleğim. Adımlarım dönüşü silmişti kafilesinden, karanlığı sabah ezanı aydınlatana kadar. Direniyordu sensizliğe gecem, uykum ve hayalim. Zelzelelere kapılmıştı gecekondu duruşum. Sıcağıyla bitiremeden şehrin tutsak halini,